ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Görücü usulü evlendik. O beni sevse de ben onu hiç, hiç sevmiyorum. Boşansak günaha girmiş olur muyum? Şimdi öncelikle burada soruyu soran belli değil. Bunu erkek mi soruyor, hanım mı soruyor? Bunu bilmiyoruz. Yazıdan soruyu soranın erkek mi olduğunu, hanım mı olduğunu ne yapmıyoruz? Anlamıyoruz. Soruyu bir daha okuyalım. Görücü usulü evlendik. Güzel. O beni sevse de ben onu hiç sevmiyorum. Olabilir. Boşansak günaha girmiş olur muyum? Şimdi bunu hanım soruyor diye düşünürsek, bir kere hanımın boşanma hakkı yoktur. Din kadına boşanma hakkı vermez. Nikah kardeşim sana soruyorlar, sen düşünüyorsun. Kabul ettiğin şey senin bu. İnsanlar böyle yani çok kolay, rahatlıkla olur, peki evet diyorlar, imza atıyorlar da abi sen bir imza attığın şeyin bir üzerine bak bakayım. Şu bu üzerinde yazan ne varsa buna sen imza attın. Değil mi? Bir şeyin altına imza attın mı? Neye imza attın? Onun üzerinde ne yazıyorsa sen buna ne yaptın? İmza attın. Şimdi sen de İslam'da bir kadın sen buna hanımla, aileliğe, helalliğe, zevciliğe vardın mı? Vardım dediğin zaman sen buna imza atıyorsun. Benim boşanma hakkım yoka imza atıyorsun sen. Ondan sonra kalk vıdı vıdı niye kadının boşanma hakkı yok? Abicim sen imza attın, sen kabul ettin bunu. Deseydin ben böyle kabul etmiyorum deseydin, ben evlenmiyorum deseydin. Öyle diyeydin tamam sen ben evlenmiyorum dediğin zaman kimse sana bir şey diyemez. Hiç kimse sana bir şey ne yapamaz? Diyemez. Sen evlenmek zorundasın, evleneceksin. Bu adamla evleneceksin. Kimse sana bir şey diyemez. Ama sen buna imza attın. Sen bunu kabul ettin. Bak Allah'ın emri peygamberin kavliyle dendi sana. Değil mi? Helalliğe, aileliğe, zevciliğe vardın mı dendi sana. Sen de he dedin, imza attın altına. Evet dedin, kabul ettin. Sen bunları kabul ettin. Abiciğim sen daha bir şey diyemezsin ki sen yani. Tamam. Şimdi bir hanımın boşanmak hakkı yoktur. Hulu olabilir. Hulu ne demek? Yani diyelim ki misal olarak söyleyelim. İşte erkek kadına 100 gram mehir vermişti. Kadın der ki ben sana mehri geri vereyim. Veya ben sana şu kadar para vereyim, sen beni boşa der. Bak boşamayı kim yapacak gene? Erkek yapacak, kadın boşayamaz. Tamam mı? Ama bir şey teklif eder. Erkek bunu kabul eder etmez ayrı bir mevzu. Böyle bir şey olabilir. Nikah sırasında kadın boşanma hakkı talep edebilir. Böyle şeyler güya az buçuk bilenler böyle şeyler yapıyorlar ama bunun pratikte hiçbir faydası yoktur.
Bunun pratikte hiçbir faydası yoktur. Yani hanım, bir kadın, efendim benim de boşanma hakkım olsun, bir talak hakkım olsun dese nikah sırasında, erkek de bunu kabul ederek nikah kıyılsa, yani bu bir kere erkeğin 3 talak hakkını 2'ye düşürmez bu. Yani erkeğin 3 talak hakkı vardır gene, kadının da nesi vardır? Bir talak hakkı vardır. Kadın kendimi boşadım der, erkek de seni geri aldım der, iş biter. Ne oldu? Olan bir talak aldı. <laughs> Tamam, senin kadının boşama hakkı var. Kadın der ki seni boşadım. Zaten kadına hemen evlenirler, sabaha boşar zaten kadın yani. Yani en ufak bir şeyden boşar. Sonra erkek de der ki ben de seni geri aldım der. Ne oldu? Dolayısıyla bunun pratikte hiçbir faydası yoktur. Yani kârı yoktur, zararı vardır. Olan talak hakkı <laughs> 3'ten 2'ye düştü yani. Tamam. Dolayısıyla bir kadının boşanma hakkı yoktur. Oturacaklar, baştan düzgün düşünecekler. Baştan düzgün düşünecekler. Eğer bu soruyu soran erkekse, o zaman iş değişti. Kadın sorsa böyle karşılığımız, cevabımız bu. Bu soruyu soran erkekse, şimdi soruyu bir daha okuyalım. Görücü usulü evlendik. O beni sevse de ben onu hiç sevmiyorum. Biz buna şimdi erkeğin söylediğini varsayarak konuşacağız. Boşansak günaha girmiş olur muyum? Bir kere görücü usulü evlendin, güzel yaptın. O beni sevse de ben onu hiç sevmiyorum. Olabilir. Evlilikte sevgi asıl değildir. Vazife asıldır. Sevgi gelir, gider, az olur, çok olur. Vazifedir asıl olan, görevlerdir asıl olan. Söyleyin nedir? Görevlerdir. Herkes vazifesini yapacak. Herkes birbirine saygılı olacak. Herkes vazife, hukuka riayet edilecek, haklara riayet edilecek, görevler yapılacak. Sorumluluklar yerine getirilecek. Bu kadar. Erkek sorumluluklarını yerine getirecek, hanım sorumluluklarını yerine getirecek. Ha, arada sevgi var, aleyhül ala. Harika. Yoksa da yok. Yoksa da yok. Yani sevgi olmaması, boşanmak sebebi yani çok abes bir şeydir arkadaşlar. Bu işte popüler kültür böyle. Hep böyle böyle şaşalı hayatlar böyle romantik romantik. Bunlar gerçek değil arkadaşlar. Onlar gerçek değil. Sevgi değil, saygı ile iş olur. Sevgiyle iş ne yapmaz? Olmaz. Saygı ile iş olur. Saygı. Saygı, hukuk, haklar, görevler, vazifeler. Saygı, saygı göstermek nedir? Ben sana çok saygılıyım. Hayır. Bana saygın nasıl olur? Abi bana karşı yapman gereken şeyleri yapacaksın. Budur bana saygı. Ben sana saygı göstereyim demene gerek yok. Bana yapman gerekenleri ne yapacaksın? Yapacaksın. Sen bana karşı yapman gerekenleri yapmadıktan sonra istediğin kadar bana saygı gösteriyorum. Öyle kuru laf o sadece. Saygı derken budur. Saygı nedir? Hukuka riayet etmek, vazifeleri, görevleri yerine getirmek demektir. Evlilikte asıl olan saygıdır. Yani hukuka riayet etmek, vazifeleri, görevleri yerine getirmek demektir. Erkek vazifelerini yapacak, kadın vazifelerini ne yapacak?
Yapacak. Ha, ilave sevgi de varsa aliyül âlâ olur, harika olur. Şimdi dolayısıyla hani sevmiyorum deyip de erkeğin hanımını boşaması hiç yakışık alır bir şey değildir. Ancak şu var ki boşansak günaha girmiş olur muyum? Yani boşanmakla beraber erkeğe günaha girdin denmez. Boşanmak ile beraber erkeğe günaha girdin denmez. Hani şöyle olursa boşanmak helaldir, böyle olursa boşanmak haramdır. Hayır. Boşanmak helaldir. Boşanmak helaldir. Ama şu var ki ehembul halali ilallahi et-talaku. Özür dilerim. Ebgadul halali ilallahi et-talaku. Allah'a helallerin en çirkini diyeyim öyle manevi, en buğuzlusu nasıl diyeceğim size? Yani en çirkin, Allah'ın en beğenmediği helal boşanmaktır. Tamam, Allah Teala helal etmiştir. Ama ve lakin Mevla Teala boşanmayı hiç ne yapmaz? Sevmez ve Allah'ın helaller içerisinde en sevmediği şey budur. Helaldir. Tamam, bize öyle bir hak verdi. Peki boşayabilirsiniz, sen bilirsin. Ama bil ki hiç sevmiyorum. Tamam. Kusura bakmayın, affedersiniz. Namus meselesi olmadıktan sonra yani bir insanın ailesini boşaması yakışık almaz. Kusura bakmayın. Bir namus meselesi olmadıktan sonra bir insanın ailesini boşaması yakışık almaz. Yok yemek düzgün yapmıyor, yok çayı güzel olmuyor, yok ben onu sevmiyorum, yok o beni sevmiyor, yok kaşı eğri, yok gözü doğru. Bunlar sebep olmaz arkadaşlar. Bunlar yakışır sebepler değillerdir. Ama ve lakin günahkar olmaz insan. Şu var ki bir de şu var yani. Yani kalktı mesela, bunu sevmiyorum, boşandı. Ne olacak? Sonra başkasıyla evlenecek. Evlendiğin nasıl olacak? Bu popüler kültür arkadaşlar acayip bir zehir yani. Acayip bir zehir. İnsan hani elini kaptıran kolunu alamıyor var ya, onun gibi. Tamam. Böyle hayal hayatlar var ortada. Hayal, masal hayatlar var. O hayatlar gerçek değil. Onları sen göre, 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 göre öyle. Hayır, o hayatlar gerçek değil. O senin ekranda gördüğün hayatlar, onlar gerçek hayat değil. Sosyal medyada gördüğün hayatlar gerçek hayat değil. Bakıyorsun böyle şaşalı, böyle şen şakrak bir aile manzarası. Ya bırak sen, 2 dakika önce birbirlerini yiyorlardı, 2 dakika sonra gene birbirlerini yiyecekler. Poz verin, çık. Pozdan önce, pozdan sonra. Tamam. Buna siz bakmayın. Şey gibi düşünün. Gidiyorsunuz mesela bir yerde yemek yiyeceksiniz. Menüye bakıyorsunuz böyle içeriden etler taşıyor falan böyle. Tamam mı? Sipariş veriyorsun, geliyor. Ara içinde ne yapasın? Bulasın. Dışarıdan gidiyorsun bir şey alıyorsun mesela ambalaj var. Ambalajın üzerinde resim var. O resimdeki başka, içindeki ne? Başka. O resim o özel, o özel o. Tamam. Tamam, sizin o ekranlarda gördükleriniz, sosyal medyada falan gördükleriniz, onlar işte ambalajın üzerindeki resimler, içindekiler öyle değil. Onlar hayal hayatlar. Ama işte sen öyle zannedince bu sefer öyle bekliyorsun. Öyle bekleyince aradığını bulamıyorsun, umduğunu bulamıyorsun. Bu sefer hayat zehir oluyor.
Önemli olan saygıdır. Saygıdan kastım vazifelerdir. Erkek vazifelerini yerine getirecek, hanım vazifelerini yerine getirecek. Bir erkek vazifelerini yerine getiriyorsa kadın öpsün başının üzerine koysun. Bir kadın vazifelerini yerine getiriyorsa erkek öpsün başının üzerine koysun. Bu kadar.